Değerli öğrenciler, bugün ticaret hayatının adeta kan dolaşımını sağlayan bir konuya odaklanacağız: kıymetli evrak.
Evet, kulağa biraz teorik gelse de aslında gündelik hayatın tam merkezinde.
Kesinlikle. Türk Ticaret Kanunu'na göre kıymetli evrak, içinde barındırdığı hakkın senetten ayrı olarak ileri sürülemediği ve devredilemediği senetler olarak tanımlanıyor.
Bu tanım aslında her şeyi özetliyor. Üç temel unsur var. Ortada bir senet, yani fiziki bir belge olmalı.
Anladım.
Bu senedin içinde ekonomik değeri olan bir hak bulunmalı ve en önemlisi bu hak ile senet adeta birbirine yapışmış olmalı, kaynaşmış olmalı.
Yani hakkı talep etmek için o kağıt parçasına mutlaka sahip olmanız gerekiyor.
Tam olarak bu. Senet yoksa hak da yok.
Peki bu belgeleri mesela herhangi bir alacak verecek notundan ayıran nedir? Onu bu kadar kıymetli yapan özellik ne?
İşte burada kilit bir ilke devreye giriyor, soyutluk ilkesi veya diğer adıyla mücerretlik.
Soyutluk. Bu ne anlama geliyor?
Şöyle ki, senet düzenlenmesine sebep olan ilk ticari ilişkiden, diyelim ki bir mal satışından tamamen bağımsızlaşır. Adeta ondan kopar.
Nasıl bir güvence sağlıyor bu?
Muazzam bir güvence. O ilk satış işleminde bir sorun çıksa bile, senedi daha sonra eline alan iyi niyetli bir kişi için senedin geçerliliği devam eder.
Yani sistem senedin kendisine olan güveni koruyor, öyle mi?
Aynen öyle. Ticari hayattaki o hızlı ve güvenli dolaşımı sağlamak için bu bir kalkan görevi görüyor. Bu yüzden kanun bu evrak için çok sıkı şekil şartları öngörmüş.
Anladım. Peki bu kıymetli evrakın farklı türleri var mı? Uygulamada en çok hangileriyle karşılaşıyoruz?
Var tabii. En yaygın olan ve kambiyo senetleri olarak adlandırdığımız üç temel tür var. Poliçe, bono ve çek.
Evet, bono ve çeki sıkça duyarız.
Bu üçünün de ortak özellikleri var. Kanunen emre yazılıdırlar. Az önce bahsettiğimiz soyutluk ilkesi hepsi için geçerlidir ve hepsi bir para alacağını konu alır.
Farkları nerede peki?
Fark aralarındaki ilişki yapısında. Mesela bono en basit olanıdır. İki taraflı bir ilişki vardır. Düzenleyen, lehtara yani alacaklıya bir ödeme vaadinde bulunur.
Bir ödeme sözü yani.
Çok güzel bir özet. Bono bir ödeme vaadidir. Soyut bir borç ikrarıdır.
Peki ya poliçe?
Poliçede işin içine üçüncü bir kişi yani muhatap girer.
Düzenleyen kişi muhataba der ki, benim adıma lehtara ödeme yap. Yani bir ödeme emri verir.
Anladım, ilişki üçgenleşiyor.
Evet, çek ise aslında poliçenin çok daha özel bir hali. Orada ödeme emrinin verildiği muhatap istisnasız her zaman bir bankadır.
Aa, tek fark bu mu?
En temel fark bu. Ve bu fark çeki işlevini tamamen değiştiriyor. Çek bir kredi aracı değil, doğrudan bir ödeme aracıdır. Bu yüzden çekte vade olmaz, görüldüğünde ödenir.
Bu senetlerin sürekli el değiştirdiğini, yani dolaşımda olduğunu söyledik. Bu devir işlemi nasıl gerçekleşiyor?
O işlemin adı ciro. Ciro, emre yazılı bir senetteki hakkı devretmeye yarayan yazılı bir beyandır. Genellikle senedin arkasına yapılır.
İmza atarak mı yani?
Evet, senedin arkasına atılan bir imza ve beyanla o senetteki tüm hakları başka birine devretmiş olursunuz. Hakkın tahsilini ve teminatını sağlayan tüm fonksiyonlarıyla birlikte.
Peki diyelim ki senedi devralacak kişi borçluya güvenmiyor. Bu senedin ödenme ihtimalini artıracak bir mekanizma var mı?
Elbette. Onun adı da aval. Avali, senet borcu için verilen özel bir tür kefalet gibi düşünebiliriz.
Bir nevi garantörlük yani.
Kesinlikle. Aval veren kişi, borçlulardan biri ödemezse ben öderim taahhüdü altına girer. Bu da senedin dolaşım gücünü ve güvenilirliğini inanılmaz arttırır.
Senedin arkasında ciro için yer kalmazsa ne oluyor peki?
O da düşünülmüş, senede alonj adı verilen bir kağıt parçası eklenir ve işlemlere oradan devam edilir.
O halde toparlayacak olursak bu sistemin ticari hayata en büyük katkısı nedir?
Özetle kıymetli evrak bir hakkı fiziki bir belgeye hapsederek ticari hayata müthiş bir hız ve güvenlik katan bir sistem. Akılda kalması için şöyle diyebiliriz, bono bir ödeme vaadidir.
Poliçe bir ödeme emri.
Çek ise doğrudan bankaya yöneltilmiş bir ödeme talimatıdır.
Her şeyin bu kadar dijitalleştiği bir dönemde ticaretin bu kadar temel bir mekanizmasının hala fiziki kağıtlara ve ıslak imzalara bağlı olması da ilginç.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Türk Ticaret Kanunu, kambiyo senetlerinin güvenli elektronik imza ile düzenlenmesine henüz olanak tanımıyor. Bu kağıda dayalı sistemin dijitalleşen dünyada geleceğinin ne olacağı bence üzerine düşünmeye değer bir soru.